Merhaba değerli jimnastik severler. Bildiğiniz üzere artistik jimnastik branşında İbrahim Çolak, Nazlı Savranbaş, Ferhat Arıcan, Göksu Şanlı, Ümit Şamiloğlu, Ahmet Önder, Tutya Yılmaz gibi sporcular Avrupa ve dünya şampiyonalarında başarılarıyla isimlerinden sıkça söz ettirdi. Bu videoda daha önce ismini duymadığınız ya da çok az işittiğiniz birinden söz edeceğim. Adem Asil adıyla 2020 Avrupa Artistik Jimnastik Şampiyonası'na katılan aslen Mısır doğumlu Abdelrahman El Gamal görüldüğü gibi barfix aletinde çok iyi bir performans ile büyük beğeni topluyor. Daha önce Azerbaycan ve Mersin'de yapılan artistik jimnastik şampiyonalarında bir takım derecesi, bir de yer aletinde altın madalya kazanmamıza büyük katkıda bulunan Adem Asil aslında başarı konusunda iyi de bir deneyime sahip. Yaklaşık 3,5 yıldır Türk milli takımı ile kamplara katılıp özverili bir şekilde başarıya ulaştıracak performans için ter dökmektedir. Mısır'dan Türkiye'ye taşınan Adem, Türkiye'deki bir yılını doldurduktan sonra Türk vatandaşı olmanın gururuyla milli formamızı omuzlarında yükseltmenin heyecanını yaşamaya başladı. Türkiye formasıyla Azerbaycan, Mersin ve Avrupa'da elde ettiği başarılar ile olimpiyat kotasını dolduran ve Tokyo Olimpiyatlarına katılmaya hak kazanan sporculardan biri olan Adem Asil, çocukluk hayaline çok yaklaştığını ve Tokyo'da büyük başarılara Türkiye formasıyla imza atma temennisinde olduğunu dile getirdi. Adem Asil birçok şampiyonada ülkemizi temsil ederken biz neden onun adını duymadık? Buradaki performansı aslında ne kadar deneyim ve özgüven sahibi bir jimnastikçi olduğunu gösteriyor. Aldığı puan Avrupa Artistik Jimnastik Şampiyonası'nda üçüncülük ile kendisine ve milli takımımıza bronz madalya kazandırıyor. Bir sonraki videoda yarışmanın tamamını sizlerle paylaşacağım. Peki sizce Adem Asil olimpiyatlarda nasıl bir performans sergiler? İsmi anılmayan kahraman hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz.